Evet, bugün Türkiye milli maçı var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Hangi konuda?
Oynanıyor. Düşünecek bir şey kalmadı ki.
Maçın nakle yayını konusunda seyredebiliyor musunuz özel dekoderleriniz olmadan?
Vallahi o konuda hepimizin yarası var. Gerçekten. Çünkü e, adı üzerinde milli maç. Avrupa'daki yaşayan Türkler kanal arıyor. Hangi kanal veriyor? Sağ olsunlar Türk kanalları da hepsine şifre koymuşlar Avrupa yayınlarına. Amaçları ne? Nasıl bir milli duygu? Biz, biz vatandaşlar olarak işlerimizden fedakarlık yapıp izin alıp takımımızı desteklemek için geliyoruz.
Barış oradan starı bir atsana.
E, derneklere veya toplu oturum yerlerine ki o heyecanı yaşamak için. Ben sadece teessüflerimi bildiriyorum tüm televizyon kanallarına ve e, özellikle T R T'ye böyle bir milli maçı nasıl bu özel kanallara kaptırıyor, nasıl özel kanallara bu kadar, kusura bak özür dileyerek söylüyorum, nasıl peşkeş çekiyor.
Bilmiyor musun Hangi restoran?
Ben acizane kendi şahsi fikrimdir. Benim için vatan hain, hainliğinden başka hiçbir farkı yoktur. Açıkça söylüyorum. O Türkiye'deki bu televizyon kuruluş, kuruluşları, onların yöneticileri kendilerinden utanması lazım. Ben Türk'üm veya Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım deyip rahat rahat uyuyabiliyorlarsa benim diyecek hiçbir şeyim yok.
Sor, sağ ol da hani maç için soruyorsan
En azından şu özel televizyon kanallarında para almak için, buradaki insanları benim için, benim görüşüm bu, soymak için hangi resim birbirine benziyor?
bir maç
İşte hangi harfle hangi şehrimizi bulursunuz? elli euroya, yüz euroya saatlerce televizyon kanallarını meşgul etmesini biliyorlar ama iş milli değerlere geldiği zaman hiçbir fedakarlık yaptıkları yok. Hepsine buradan bu, bu vaziyette sistemlerimi bildiriyorum.
Türk starını aç bakayım.
Her şey paraya dökülmüş, maddiyat, maddi çıkarlara dökülmüş.
Baktınız mı ama gösterin.
En azından milli maçlar bari bu şekilde olmaması lazım diye düşünüyorum ben. Özellikle T R T'nin buna sahip çıkması lazım. Türkiye Radyo Televizyonu'nun böyle şeylere ön vermemesi lazım. Ki bakın bir e, Van depremi oldu. İnsanlarımızdan fedakarlık bekleniyor. Hemen televizyon kanallarında işte yardım kuruluşları, şunlar bunlar. Bana vatan sevgisini, benim çoluk çocuğuma vatan sevgisini verecek ki yarın benim gençliğim böyle şeylere daha çok değer versin. Böyle manevi duygulara daha çok sahip olsun. Teşekkür ediyorum sorunuz için.
Evet, biraz da gençlere tutalım kameramızı. Gençler, siz ne düşünüyorsunuz milli maçların yayını konusunda?
Gerek yoksa arkadaşlar şey
Hayal kırıklığı yaşıyoruz.
Buradan
Sebep?
Bir de şu var hocam, bak mesela otomatikiniz var değil mi şimdi?
Üzülüyoruz, maçlara bakamıyoruz burada.
ama işte şu, bir de şu, şu var, ben hiç düşünmedim.
Türk milli maçını Alman kanallardan veya herhangi bir kanaldan izlemek zorunda kalıyoruz.
Ben mecbur almam gerekecek. Oğlanın e, pasaportu doldu zaten. Onunki mutlaka gidecek.
Türk milli maçını Türk kanalı vermesi lazım.
Bari karıştırmayayım dedim. Hepsini alayım dedim.
Şifresiz, dekodersiz, hiçbir şeysiz. Bütün dünyada öyle, bir bizim Türk Türkiye'de öyle değil. Yani yazık, üzülüyoruz bu konuya.
Evet, size de döneyim. Şöyle, bu milli maçların seyredilmesi konusunda büyük sıkıntı yaşanıyor Almanya'da ve diğer Avrupa ülkelerinde. Sizin bu konuda söyle, söyleyecek olduğunuz bir şeyler de vardır muhakkak. Buyurun, görüşlerinizi alalım.
Abi biz Türkiye'yi çok seviyoruz. Türkiye'nin maçlarını izlemek istiyoruz. Ama bu sevgimizin karşılığını göremiyoruz. Televizyonlarda hiçbir kanal maçlarımızı vermiyor. Çoluk çocuğumuza Türkiye sevgisi, vatan sevgisi vereceğiz ama maalesef hiçbir kanalda maçlarımız yok. Bunu dünyada işte ekonomik yönden çok iyiyiz. Dünyaya en iyi, işte en zenginlerden biriyiz son yıllarda, öyle söylüyor haberler ama Avrupa'da maçı seyredecek kadar paramız yok demek ki. Kanallarımız bu maçları satın alamıyor. İnşallah bundan sonraki maçlarda Avrupa'daki Türkleri de dünyadaki diğer Türkleri de düşünürler diye temenni ediyorum.
Size dönelim.
Evet, hemen hemen arkadaşlar aynı duyguları paylaştılar. Ve gerçekten hele de T R T'nin e, bu işe el atmamasını anlamak mümkün değil. T R T mutlaka bu işe el atmalı. Çünkü milli gururumuz. Öyleyse T R T de milli kanalımız bu işe el atmalı diye düşünüyorum. Yani bu işkenceye bir son vermeli. Gerçekten Avrupa'daki insanlar bu konuda mağdur. Ee, gerçekten mağdurlar. Rahatlıkla milli takımlarını izlemek istiyorlar. İzlemek istiyoruz. Onun için de buna eğinilmeli diye düşünüyorum. Ee, arkadaşlar çok güzel tespitlerde bulundular. Aynı düşüncelere ben de katılıyorum. Katılmamak mümkün değil.
Evet. Evet, bugün milli takımımız şu anda iki sıfır mağlup durumda. İşte gördüğünüz gibi reklam arasındayız. Bu konuda sıkıntılarımızı gene dile getirmeye devam ediyoruz. Şimdi de başka bir arkadaşımıza kameramızı yönlendiriyoruz. Evet.
Evet, saygılar, sesimi duyana helal olsun. Buradan Türk Federasyonu'nu, R T Ü K'ü protesto ediyorum. Türk Federasyonu'nun yaptığı rezillik,
Futbol Federasyonu.
Futbol Federasyonu'ndan kastediyorum. Bini bin para.
Oyuncularımız hepsi dökülüyor. Ele avuca sığacak bir tane oyuncumuz sahada yok. Biz seyirci olarak, Türk milleti olarak burada kalp krizi geçiren arkadaşlarımız var. Sinirden, yanlış verdiği taktikten. Türk hocaların suyu mu çıktı? Teşekkür ediyorum.
Evet. Şöyle bir döndürelim gene. Tekrar bir arkadaşımız söz istedi.
Yıllık sekiz milyon euro Hiddink'e vereceğine birazını tele- televizyona versinler de Avrupa'daki Türklere maçı seyrettirsinler.
Çok güzel bir tespit. Ömer Bey, <laughs> kaçmayın.
Evet.
Hiddink'e var, millet bize yok.
Ben de buradan T R T'yi, Türk Futbol Federasyonu'nu şiddetle kınıyorum. Milli gururumuzun yaşatılmasında, milli heyecanın şaha kalkmasında bize set çekiyorlar bunlar. Şiddetle kiniyoruz arkadaşlar da gerekirse T R T'yi evlerimizdeki dekoderlerden siliyoruz.